Yanayız. Gelin meseleye böyle bakalım, meseleyi böyle anlayalım. Onun için çözümü de bulacaksak birbirimizin cümlelerinden boşluk arayarak veya mefhumu muhalifinden mana çıkararak veya işin aslını esasını öğrenmeden birbirimizi suçlarsak varmak istediğimiz noktaya varamayız. Tam tersi başkalarının istediği zeminde bu konuyu tartışmış oluruz. Diyorum ki bakınız, bu bir milli mesele. Bu bir devlet meselesi. Geçen hafta da ifade ettim. Bugüne kadar yeryüzünün gördüğü en kanlı terör örgütü, arkasında en çok dış destek olan bir örgütten bahsediyoruz. Onun için 25 yıl bitmedi. Her hükümet mücadele verdi. Devletin bütün birimleri mücadele verdi, veriyor. Bugün hükümette biz olmasak da bir başka parti olsa onlar da verecek. Verir, bundan en ufak bir tereddüdüm ve şüphem yok. O nedenle biz bugüne kadar bu mücadelede çok başarılı olduğumuz noktalar oldu. Ama tümüyle terör meselesi ne ülkemizden, ne de bölgemizden, ne de dünyanın gündeminden kalkmadı. Onun için birçok anlaşmalar yapılıyor. Birçok kuruluşlarda bu konu gündeme geliyor. Ama en çok samimiyetsizliğin olduğu bir konuyu da konuşuyoruz. En çok alçaklığın ve ikiyüzlülüğün olduğu bir konuyu da konuşuyoruz. Yalnız burada değil, her mekanda, her zeminde Türkiye'nin çektiği acıları, sıkıntıları varsa bu manada ikiyüzlü davrananlar, onlara da uygun üslup içerisinde bunların hepsi söylenmiştir, söylenmeye devam ediyor. Bir devlet mücadelesi olarak konu gündemimizde olduğuna göre devletin ilgili birimleriyle bu iş götürülüyor. Elbette siyasi sorumluluk bizdedir. Bunda hiç tereddüt yok. Anayasadaki ölçüler, sınırlar çerçevesinde Türkiye'deki yapılan her icraatın sorumlusu hükümettir. Biz bu sorumluluğun gereğini yapmaya, gerekli bilgiyi vermeye hazırız. Ancak bazı konularda kamuoyunun doğru bilgi sahibi olması lazım. Hepimiz bu menfur cinayetler karşısında, alçakça saldırılar karşısında bir infial içerisindeyiz. Milletimizin tepkisi haklıdır, infiali haklıdır ve asildir. Bizim arzumuz sadece bu infialin bu sınırlar içerisinde kalması, başkalarını sevindirecek provokasyonlara vesairelere itibar edilmemesidir. Bu